Han Kanal başlıyor.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pazara gideceğim Minecraft'ta. Şu pazarın yolunu tutalım yavaştan. Hop bidik, hop bidik.
Ha, ben geldim. Evet. Oğuzhan'ın evi boş görünüyor. O zaman galiba girmeliyim. Nay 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 nay. Tavuk çekin nay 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 nay. Nay, tavuk sen de gel. Nay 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 nay. Lay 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 lay. Oğuzhan inşallah gelmez. Pazara gitti diye gördüm ama hadi bakalım. Ee, evde de kimse yok galiba. Bakayım. Ha, kapı niye açılmıyor? Çıkırt çıkırt. Kapı açıl çıkırt. Çık. Aha da açtım. Lay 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 lay. Oğuzhan'ın şimdi altınları her şeyi bir çalarım var ya. Oo, zengin olurum. Zengin zengin. Yukarıda mı bakayım? Lay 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 lay. Ay işte burada. Çok güzel. Sandık lan bu. Kesin bu sandığın içine koymuş her şeyi. Bak yatağı da var. Ne güzel uyumuş gece. Sandık nasıl açılıyor ya? Heh. Sağ tuşa basacakmışım. Oh. Aldım her şeyi, aldım her şeyi. Oh oh. Şimdi var ya, sana çok güzel bir şey yapacağım ha. <laughs> Çok güzel geldiğinde çok mükemmel sürpriz yap- yapacağım sana. Ne yapacağım? Hop. Evi yakacağım. <laughs> Evin her yerini yakacağım. Evet evet. Yan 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 çatır çatır yan. <laughs> Kafam dönüyor. Hadi kaçayım.
Pazardan eve gelir. Lan! Lan evim yanıyor. Hayır, hayır evim yanıyor. Mallarım, mallarım yanıyor. Lan, lan eve gir, çabuk eve gir. Hayır evim yanıyor. Altınlarım gitti, altınlarım. Altınlar nerede? Üst katta. Aa, aa, ev tamamen yanmış. Yanmış evim tamamen. Sandığın içi de boş gözüküyor. <laughs> <laughs> Evimi yaktı hırsızlar, pislik hırsızlar. Hem soymuş beni. Aa, ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı. Evden hemen çıkmalıyım. Ay, kendimi dışarı zor attım. <laughs> Ay, kendime yeni ev yapacağım şimdi. <laughs> Sen görürsün lan, öyle bir ev yapacağım ki anan ağlayacak. <laughs>
<laughs> Onu yendim, onu yendim. Onun her şeyini çaldım, altınlarını aldım, altınlarını. Aa, gideyim bari.
Evet arkadaşlar, evimi hırsızlar ele geçirdi. Ama bu defa yapamayacaklar. Çünkü aklımda çok sağlam bir plan var. Öyle güzel bir plan ki siz bile şok olacaksınız. Şöyle ilerleyeyim. Hop. Hop. Gökyüzüne öyle bir ev yapacağım ki hiçbiri benim yanıma ulaşamayacak. Şimdi onların hepsi görür. Aa, tuzağa da patlatacağım bacaklarını. Oraya bir çıkacağım. Oradan oklayacağım, kafasını patlatacağım. Oh, gökyüzü evi gibisi de yok ya. Çok da rahat. Çok da güzel. Bayılıyorum böyle evlere. Şöyle arkaya gideyim. Burada çimlik var. Burada yataklık var. Burası salon.
La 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 la. Ay, bu yeni ev yapmıştır şimdi. Eşyalarını ne çalayım ben bunun? Bakayım olsa yaptın mı yeni ev? Nerede evin bakayım senin? Ha? O ne lan? O ne oğlum öyle? Uzun çubuk dikmişler. Bakayım. Ana. Meşale yakmışlar bir de. Aa, yukarıda bir şey var lan. Anam, gökyüzü evi. Gökyüzü evi yapmışlar. Gökyüzü evi buldum lan. <laughs> Gökyüzü evi buldum. Çok mutlu oldum. Kılıcımı sallayayım. O zaman ne yapayım? Şunu şey yapayım. Kırayım. Dökülsün aşağı bütün kumcuklar. Hop. Oh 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 oh. Böyle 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 böyle. Oh. Aa, şimdi nasıl ineceksin bakayım aşağı, merak ediyorum. O zaman ben yukarı çıkayım. Hadi bakalım buradan başlayalım. Hop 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 hop.
Gökyüzümde ne güzel evim var. Ha, şu her şeyim tamam. Şunu şöyle koyayım. Bunları böyle yerleştireyim. Lan bir ses var, bir çıtırtı var ya. Allah Allah, bir çıtır. Lan! Lan yine mi hırsız? Hem de evdeyken hırsız. Ben evdeyken hırsız gelmeye çalışıyor. Sen görürsün lan şimdi. Aha. Şaka. <laughs>
<laughs>
<laughs> Şimdi beni hırsız zannediyorsun. Buradan nasıl yiyeceğimi bile düşünememiştir bu salak. Tabii ki de buradan aşağı atlayacağım. Çupurluk. <laughs> Beni yenebileceğini mi sandın sen? Şunları da toplayayım. Aa, bunlar benim geçen seferki itemlerim. Hepsi üzerindeymiş. Daha önce hırsızı yakaladım. <laughs> Gökyüzü evimin yerini öğrendi. Ben de o yüzden dolayı suyun altına ev yaptım. Tabii ki bunun da çok güzel bir tuzak var. <laughs> Patlatacağım onu da. Şimdi tuzağım ne olduğunu tabii ki söylemem. Cıbılık. Cıbılık. Şuradan şöyle aşağı doğru iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Buradan yukarıya çıktık mı? Hop, evdeyim. Burayı da kapatıyorum böyle. Hırsız gelsene. Hırsız kardeş. Seni bekliyorum yuvamda. Çabuk gel.
Lay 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 la lom la lay la lom. Ay, bakalım Oğuzhan'ın yeni evi nerede? Bakayım Han Kanal nerede yaşıyor? Burada mısın? Allah Allah. Buradan sesini duydum sanki. Domuz, sen gördün mü lan? Hop. Gördün mü bakayım? Şu ileride abi. Ha tamam, o zaman ben gideyim. Hangi ileriden bahsetti? Buradan mı? Allah Allah. Nerede acaba evi? Nerede ki? Hiç de bulamıyorum yani. Hiç de görmüyorum evini. Acaba nerede? Acaba cebimde mi? Allah Allah. Nereye gitti ki bunun evi? Nerede ki acaba? Aa, sanki suyun altında bir şey var. <laughs> Sanki suyun altında ev var. <laughs> Hmm, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Çok güzel bir fikir. Ev, evini patlatacağım. Ondan sonra su gidecek evine. Ha? Niye patlamadı lan? Ay zor nefes aldım. Niye patlamadı lan bu evin üstü? Ha? Işık taşlarına bile bir şey olmadı. Ay nefes alayım az, üç buçuk. Başka türlü girmem lazım. En iyisi duvarları kırayım da içerisi dolsun. Ay şuradan kırayım da birazcık. Buradan kırayım. Kırayım. Dura, düz duramıyorum ki bir türlü. Yüzmezsem aşağı iniyorum. Buradan da kıramıyorum. Allah Allah. Şuradan mı kırayım? Lan canım gidiyor adam. Lan canım gidiyor oğlum. Boğuluyorum lan sanki. Lan oğlum hiçbir yerden kıramadım. Az nefes yer aç bana. Oğlum gidiyorum lan. Allah belanı.
Evet arkadaşlar, suyun içindeki evimin de yerini öğrendi. Ben de o yüzden dolayı lavların içinde tuzaklı bir ev yaptım. Bakalım hırsız buraya da takılacak mı? Çok merak ediyorum. Tabii ki takılacak. Evin girişi farklı bir yerde. Burada değil ama bunun hırsızdan hiç haberi yok. Bakayım ne yapacak. Şimdi girişe doğru gidelim yavaştan. Şöyle bir evi göstereyim. Evimiz sekiz metrekareden oluşuyor. Lavlarla çevrili. Ama girişi burada ama. Hırsız sanıyor ki girişi orada. Oysa ki girişi burada. Şimdi yine onun bacağını patlatacağım. Hırsız, evdeyim, çok zenginim. Evime gel. Tuzağa çekiyorum bilerek. Hop. Lan. Yatağım burada. Bir daha çekeyim. Hop. Bu hırsızdan da ses çıkmıyor ya. Nerede bu hırsız? Hep burada olurdu. Kesinlikle evimi arıyordur. Tuzağımızı gösterelim arkadaşlar. Evden kapının içinden girer girmez tuşa bir basacağım. Hırsızdan eser yok. Silahın adı da eser yok.
<laughs> Ay ay ay. Ay bu sefer evindeki her şeyi geri alacağım. Vallahi üzerimde hiçbir şey kalmadı. Ne altınım var ne şey. Bir kılıcım var. Gireceğim evine. Alacağım yemin ederim her şeyi. Ah, buraya lavlarla çevirmiş. Tuzaklı ev yapmış. Dur bakayım nasıl yapabilirim. Bunu kırayım, oraya bir kendime köprü gibi bir şey yapayım. Başka türlü geçilmez burası. Geçilmez bir adam oldum. Evet şuraya da koyayım da. Evet burayı da kapat. Şu, oradan lav geliyor lan, dur. Heh. Orayı da kapatayım. Ee, o eksik mi kaldı? Bir tane daha keseyim. Bir tane daha. Çıpır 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 çıpır. Şimdi kapanır herhalde. Heh. Evet oldu. Evet oraya da kapadım. Şu önümü de kapayım da üstüne basıp düşmeyeyim. Evet. Evet galiba kapandı. Girebiliyor muyum? Allah kahretmesin, kapı açılmıyor. Demir kapı koymuş. Girmeyeyim diye. Ama ben bunu çözerim. Arkadaşlar gideyim de basamak yapayım. Evet şimdi basamağım da tamam. Gireceğim kapıdan içeri, öldüreceğim onu. Bütün eşyalarını alacağım. Açalım basamağı. Girdim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Allah düştüm lan. Ne, ne Allah kahretsin.
İyi, Allah'ın selamını aldık en azından. Bu evimi de öğrendi yalnız. Başka bir ev yapmam gerekiyor şimdi kendime. Şuradan bir çıkayım da başka bir ev yaparım. Hop.
Evet arkadaşlar, bu defa da gerçek evimin üstüne sahte bir tane ev yaptım.
Ay lay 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 lay. Anam. Anam sandık mı var içeride? Anam Oğuzhan nerede? Aa, evini buraya yapmış değil mi? Ha, evini buraya yapmış işte bak, anlamadım zannetti. Buldum evini. İşte sandıkları da buldum. Şimdi içinden alayım da çalayım. Anam boş. Boş sandık var. Bu da mı boş? O da boş. Ha, evini aşağı yaptı. Evini aşağı yaptı bence. Dur bir dakika, bunu çözeyim. Evet. Aa, ama toprak çıktı. Demek ki evi aşağıda değil. Vallahi evi aşağıda değil. Neyse gideyim ya. Demek ki başka yere yapmış.
<laughs> Evet, yine hırsızı güzel bir şekilde kandırdık. Artık evim tamamen güvende. Artık hırsız beni hiç rahatsız edemez. Yaşasın, yaşasın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün Kaan'la birlikte hırsızlara karşı nasıl güzel evler yaparsınız, kendinizi korursunuz, evinizdeki değerli eşyaları hırsızlara kaptırmazsınız. Bununla alakalı bir video yaptık. Kaan da hırsız rolünü üstlendi.
Evet.
Kaan, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel oynadın hırsızı.
Evet, ben teşekkür ederim. Yalnız biraz önce bir Enderman gelip geçti, gördün mü?
Aynen. O da galiba hırsız ya. Hırsızlık yapıyor sürekli.
Ha, bir şey çalacak değil mi?
Bence de çalacak. Ya senin şurada ev vardı. Acaba orada olmasın?
Orada Allah kahretsin, evime soymaya gidiyor.
<laughs> Bence de soyacak.
<laughs> Hayır, evimi soyacak.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.